Selçuk Bey, sizi de kısaca bir tanısak.
Bolu Mengenliyim.
Selçuk Bey kimdir? Hı hı.
Mengen Aşçılar Diyarı.
Evet.
Kendim de emniyette aşçı olarak görev yapıyorum.
Çok güzel.
6 yıldır. Sendika hakkı verildikten sonra birçok hakkımızın elinde olmadığımızı fark etmemizden kaynaklı olarak böyle bir girişim içinde bulunduk.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda gayet mutluyuz. Gelişmeler olumlu.
Hı hı.
Elimizden geldiğince çaba harcayarak mümkün olan en yüksek şekilde, en hızlı şekilde herkese ulaşıp sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Çünkü emniyetin içerisinde kapalı bir sistem, kapalı bir kutu, dışa açıklık olmadığı için şimdiye kadar hep bir çark içerisinde bu sistem işlemiş ve devam etmiş.
Hı hı.
Hiç kimse bizim sesimiz olma gücünü gösterememiş, cesaretini gösterememiş.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz de böyle bir şeye soyunduk. İnşallah muvaffak oluruz. Arkadaşlarımızın hepsinin bizden beklentileri var. Yani en ufak bir ses, en ufak bir hak. Yani hiçbir şey oluşmadığı için şimdiye kadar herkes bir beklenti içerisinde.
Hı hı.
Biz de bu beklentileri karşılamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
İnşallah güzel şeyler de olur diye düşünüyorum tüm personel adına.
İnşallah. İnşallah.
Halihazır sizi de bulmuşken sorularımızı yineleyelim, soralım. Çünkü Selçuk Bey ve Necla Hanım'a da soracağım sorular var. Aşçıyım dediniz. Özellikle oradaki genel sıkıntı nedir? Sizin sıkıntınız neydi de siz özellikle sendikada bulundunuz? Önce bir oradan devam edelim isterseniz.
Aşçılık devlette hani iş kollarının arasında yardımcı hizmetler sınıfının içerisinde geçiyor.
Evet.
Şimdi yardımcı hizmetler sınıfının içerisinde geçiyor ama biz kendi adıma 7 yıllık bir okuldan mezunum.
Hı hı.
Mengen Anadolu Aşçılık Meslek Lisesi.
Hı hı.
Şu andaki ismi değişti. 2 yıl staj yaptım.
Hı hı.
Şimdi aşçılık herkesin buyurun şu tencerenin içerisinde şu malzemelerle bir yemek yapın deyip de ortaya çıkarıp koyabileceği bir şey değil.
Kesin.
Aşçılık bir sanat.
Evet.
Her şeyden önce kendinizle, yani özveriyle yapmanız lazım. Ben yaptım oldu, bu kadar da olur deme şansınız yok. Çünkü onun bir sonucu var.
Evet.
Herkes bunun tadına bakacak.
Tabii ki.
Ve aşçılığın normal yerinin yardımcı hizmetler olmadığını, teknik hizmetler olduğunu ve hak ettiği yeri alması gerektiğini düşündüğüm için ben bu oluşumun içindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda yardımcı hizmetler sınıfının kendi içerisindeki birçok problemini birebir yaşadığım için.
Hı hı.
Polis evlerinde çalışma şartlarımız, standartlarımız, saatlerimiz çok farklı. Polislere uygulanan çalışma saatlerinin aynısını bize uygulamaya çalışıyorlar.
Hı
12-36 çalışma sistemi, 24-48 çalışma sistemi. İşte bayramlarda, resmi tatillerde sizin izin hakkınız yok.
hı. Hı.
Yani resmi tatil, çalışıyorum, orada mevcut bulunuyorum. Siz 12-36 sistemine göre çalıştığınız için izin hakkınız yok.
Ya da mesai ücretiniz.
Mesai ücretimiz yok. Fazla çalışma ücreti almıyoruz. Ve fazla çalışma çizelgelerimiz yok.
Hı hı.
Bunların yapılmasını istediğinizde hemen çıbanbaşı olursunuz. Sizi çok affediyoruz. Yani başka şekilde ya yerinizi değiştirmeye kalkarlar.
Başka bölümlere kaydırmalar oluyor.
Başka bölüme değiştirirler.
Hı hı.
Hani öbürküler de eğer bunu kabullenmişse, sesleri çıkmıyorsa <laughs> işte sen bunu niye bu kadar dile getiriyorsun falan, bu şekilde yaklaşımdan maruz kalırız.
Hı hı. Hı hı. Yani mutlaka vardır eminim ki. Hiç kimse sesini çıkarmıyor, sen neden sesini çıkartıyorsun diyenler vardır değil mi?
İşte şu anda da zaten Sesi olduk emniyetteki sivil personelin. Emniyetteki yardımcı hizmetler kadrosunda bulunan arkadaşlarımızın 6.000 civarında.
Hı hı.
Bunların 3.000'i Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan gelmiş arkadaşlarımız.
Hı hı.
Geriye kalanlar da KPSS yoluyla alınmış.
Hı hı.
Bunların birçoğu meslek ünvan kodlarıyla mesleğe başlamış insanlar. Elektrik teknisyen yardımcısı, su teknisyen yardımcısı, kaloriferci,
Hı hı.
farklı farklı branşlarda mezun olduğu meslek lisesine göre göreve başlamış. Ama işe başlar. Başladıktan birkaç gün içerisinde hemen çay tepsisini alır, paspası alır. Bir hizmetlinin yapması gereken, hizmetli kadrosundaki bir memur arkadaşımızın yapması gereken işi kadro ve ünvanı olan arkadaşımıza sen sırf yardımcı hizmetler içerisinde bulunduğun için bütün o genel yardımcı hizmetlerin görev tanımı neyse aynısını o arkadaşımıza uygulamaya çalışırlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani Süpermen, biz öyle diyoruz. Her işi yapar. Temizlik yapar, çay yapar, bulaşık yıkar, çamaşır yıkar, polis evlerinde çalışır, 12-36 çalışır, gerekirse aşçıya yardımcılık yapar, cam siler, yapabileceği ne varsa, yaptırılabilecek ne varsa.
Kalorifer yakar. Hı hı.
Bir binanın içerisinde normal bir temizlik işçisi nasıl çalıştırılıyorsa aynı şekilde teknisyen yardımcısını herhangi bir görevine, ünvanına bakmaksızın hepsini bir tutarak çalıştırılmak isteniyor.
Hı hı.
Şu ana kadar bu şekilde gelmiş. Farklı farklı ünvanlar olmasına, yani o ünvanların hepsi var aslında.
Hı hı. Hı hı.
Hizmetli alabilir, çalıştırabilir.
Evet, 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 evet.
Hizmetli için bir işi varsa bunu yaptırabilir. Ama bunu yapmak yerine Devlet Personel Başkanlığı'nın net bir şekilde görev tanımını vermediği teknisyen yardımcısını alıp istediği her işte kullanma zihniyeti oluşmuş.
Hı hı.
Ya ben bu kadrodan alayım, istediğim her işi de gördüreyim, istediğim gibi de çalıştırayım, yılbaşında da çalıştırayım, bayramda da çalıştırayım, polis evi kapanmasın, çay ocağı 24 saat çalışsın, yemek işi işlesin.
Evet.
Ama sivil personelin problemleri orada ötekileştirme.
Yok. Hı hı. Hı hı.
Yani siz emniyet hizmetleri sınıfının diğer personelsiniz. Diğer personel olduğumuz için tabii ki biz kendimizi zaten o teşkilatın bir parçası olarak görüyoruz.
Ama aynı teşkilat içerisindesiniz. Evet. Evet. Evet.
Biz hepimiz buradaki arkadaşlar da vatanını, devletini, milletini seven insanlarız.
Evet. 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 Evet.
Hepimizin performans notlarına bakabilirsiniz. Hepimiz yaptığımız işi aldığımız paranın hakkını vererek yapmaya çalışıyoruz.
Zaten açığız diyorsunuz değil mi? Netiz yani. Neyse o.
Biz netiz.
Hı hı.
Biz sadece hani biz çok ekstrem, bize çok havadan bir şey verilsin, bizim hakkımız olmayan bir şey istemiyoruz. 11 yıldır görevde yükselme sınavı açılmıyor.
Hı hı. Buna değinelim biraz sonra, olur mu?
Tabii ki.
Buna değinelim. Kısa bir ara vermemiz gerekiyor çünkü. Efendim kısa bir ara veriyoruz. İkinci bölümde buradayız.